Antonio Montana. And you?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün yeni M F ile girdim. O da arkadaşlar change aldı. Videoya beğen atar, kanala abone olur, bir de yorum bırakırsan sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bir gidelim blue buff'ımızı alalım bakalım. Ondan sonra karşı ormanları basalım seri seri. Karşı orman Gusa. Dolaşımları Carmilla, Mid Selena. Hmm, hadi bakalım nasıl maç olacak. Hemen red buff'ını uçacağım. Geliyorum kardeşim. Dur bakayım öl artık. <laughs> Vallahi maşallah var. Blue buff'larım var ya. Oyun başı gerçekten ölmek bilmiyorlar. Aha burada. Ah be, çalamadık. Oğlum pençesini attı ama sanırım he. Pençesini attıysa arkadaşlar blue buff'ını oynayabiliriz. Dur bakalım. Birazcık bekleyeceğim. Şöyle saldırı çıkalım. Saldırı çıktık. Ondan sonra saldırı hızı çıkacağım. Şöyle bir oynayacağım. Geldim kardeşim. Seni bir şöyle keselim. Yalnız ilk kanı alamadık be. First kill olmadı. First kill'i çünkü Selena aldı. Neyse Blue'sunu çalamadık. Kendisini kestik. Olsun hocam olsun. Bu da iyidir. Hemen bunu keselim. Şimdi saldırı hızını ilk önerilen yapamadık. Aha stun tuttu. Lan oğlum ama oğlum item bakıyordum. Abi senin işin bitti ya. Vallahi bitti kardeşim. Ben sana söyleyeyim be güzel kardeşim. Ben senin yerinde olsam vallahi base'e giderim. Base'den çıkmam. Vallahi seni var ya gerçekten çok pis keseceğim. Ben sana söyleyeyim bak. Dur şuradan kill çıkartmam gerekiyor. Hah çok iyi oldu. Hadi ikide iki kalsın. Güzel tamam. Oyun başı kill'ler önemli ama vallahi Selena sana çok kızdım. Seni gerçekten yaşatmayacağım. Sen görürsün. Base base atacağım arkadaşlar bu arada. Çünkü kışkırtmaya döndü bu maç. Base base atmayı sevmiyorum. Atarı da sevmiyorum. Doğru ama videoya konuk olsun diye ben tabii ki de atacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki <laughs> kışkırtma videosuna döndü bu. Ama gerçekten ben olsam base'e geçerim. Bittin sen, bittin. Neyse blue buff'ımızı alalım. Dur o çocuk orada. Onu kesin lan, kes, salma salma. Abicim Carmilla'ya denk geldik ya, dur. Carmilla ne ara geldin lan sen bir de? Neyse hiç mühim değil arkadaşlar. Halledeceğiz daha. Bu el koridorlarımız kusura bakmasın. Çünkü alta ve üste çok gideceğime Selena'ya oynayacağım tabii ki de. Tamamen amaç uğruna oynayacağım yani. Amaç dışı oynayacağım. Dur şunu bir keselim. T F'leri de tabi satmak olmaz. Taş taş geldi. Tamam burada bir şey yapamayız. Çıkalım. Dalacağımızı daldık orada. Yapacağımızı da yaptık. Kendimizi yenileyelim öncelikle. Turtle falan var. Turt var. Selena'yı göremiyorum ben nedense ama. Dur ben onu bulacağım bulacağım arkadaşlar. Hiç meraklanmayın. Aha alt tarafta. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Şu tarafta mı kaçıyorsun? Al şunu. Al şunu da. Base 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 al. Tamam. Kusura bakma kardeşim. Seni de keselim.
Tamam, çok güzel. Nasıl bende kalmadı lan? Düz vuruş da attım. Selena daha bu bitmedi ha. Daha bu başlangıç. Ben sana söyleyeyim. Mid tarafındalar. Bir orada birbirine çullanma olayları var. Tamam, Selena orada. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaçamazsın. Hayır, alev atma, alev atma, alev atma. Al şunu. Hadi git. <laughs> Güzel, ikinci kesişimizi yaptık. Yalnız on kere kesmeden bırakmamamız gerek. Selena bitti tekrar. Şu blue buff'ımızı da bir alalım hocam. Ondan sonra Selena'yı oynayacağım. Neredesin Selena? Göster kendini bakalım. Bir yerlere gank gitti o da muhtemelen herhangi bir çimende duruyor. Biraz bana alt tarafa yakın oynuyor gibi geliyor. Buradalar. Dur hocam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Selena'nız nerede? Selena'yı göster bana. Bu çocuk yok. T F'yi de satasım hiç yok. Aha orada. Al şunu. Hadi alev atma be. Kes lan bunu. Kes bunu bak, vuracağım vurdum. Güzel. Bende kaldı. Hemen good game. <laughs> Abicim ben T F'yi satarım. Ben bu el ben bunu oynayacağım bak. Ben bunu oynayacağım. Hiç isterse A D C yani Fanny ne zaman geleceksin desin. Umurumda değil. Şimdi Selena abi çok hızlı. Doğum süreleri biraz kısaldı mı? Bana mı öyle geliyor? Oyunun başı da olsa bu kadar hızlı çok saçmaydı. Kaç saniye kalmış diye baktım. Base'e gittim çıktım çocuk doğmuş. Allah Allah. Her neyse bir tane gök kıran çıkalım. Dur Selena hadi gel genge. Göster kendini. Blue buff çıkıyor. Allah. Gatot'a çok pis yakalanmadım mı? Kışkırtma. Selena ölmeyeyim. Heh. Gusa düştüm. Abi çok pis yakalandık ya. Bir de kışkırtma attı kendine çekti. Selena'yı on kere kesmem lazım şimdi benim. Arkadaşlar bu olay benim için bir onur meselesine dönüştü. Blue buff'tan önce mid'e bir müdahale edelim. Aha Selena düştü güzel. Şöyle tamam bir kill daha almış oldum. Ölümden sonra kill almam benim için çok iyi oluyor. Bayağı iyi oluyor çünkü geri düşmüyoruz en azından. Doğar doğmaz ikide iki attık bir ilk ölüşümüzde. Ondan sonra dağıldık zaten bir kill de aldık şimdi. Vakit kaybı asla olmadı benim için. Turtle'a acaba dalıp yardım edecek bir Sun var mı bilmiyorum. Hadi Sun gelin şuna iki vurun be bak. Vallahi en gıcık olduğum şey abicim bak. Turtle almamız lazım. Gelmiyorlar gördün. Selena. Oo. Selena, Selena, Selena bak çok kızdırıyorsun beni Selena. Gel gel. Dur şunu bir yolla. Selena o tarafa kaçtı artık. Satasım da gelmedi burayı. Bekle hocam. Selena yine stun deniyor. Selena hadi. Hah geldi. Vay kardeşim, vay kardeşim, kardeşim be. Yok arkadaşlar asla küçümsemiyorum. Öyle sakın algılamayın. Sadece video konu olsun. Bak kesinlikle yapması gerekeni yaptı. Güzel bir stun attı bana. Beni kesti. Yalana gerek yok ama çok kızdım o doğru. Bu ne yapıyor lan bu? Ben niye bu, bu kadar şey oldu lan bana? Hasar yedim. Allah Allah.
Evet, Selena mid tarafında. Lakin bu enerjiyle gidemeyiz. Gökkıran tamamsa bir avcı darbesini çıkalım. dört iki Gusion var. Gusion'u da gördüğümüzde keselim. Aradan çıkartırız onu da. Selena stun attı. Gördüm küçük haritadan. Şurada yani. Burada işte. Yakmaya öl. Öl yakmaya. Ölmedi be. Üzerine yakma bırakabildiğimi düşünüyorum fakat hasar maalesef ki yetmedi. Blue buff'ım çıkıyor.
どこを見てるの？
Oraya görüş bırakınca küçük haritadan koyduğu gözüküyor kardeşim. Koyduğu esnada ama. Dur bakalım hele. Evet, Selena'nın stun'ını aldı bu. Evet, Turtle'a Turtle'a hadi. Sun hadi. Ya abicim bak şunu yapmayın. Vallahi siz var ya. Turtle Myrtle bunları almayacaksın aslında da. Gelip daldılar. Abicim yani dalmanız lazım. Turtle takımımızın yararına olan bir şey. Selena orada. Carmela'nın stun'ını yemek de istemiyorum. Kaçıyor o taraftan. Yakalamam gerekiyor. Hocam bir çekil bir be. Carmela kaç oldu bu? Önüme geçip durma lan. Kesin onu. Olmadı. Carmela çok önüme geçiyor be biraderim. Kestim bu arada Nata'yı. Neyse dur. Dur, burası bize sıkıntı yaratır dur. Selena denemeyecek değil mi? Tamam, mide denedi.
バカなやつ。
Bizim başımıza bir şey gelmez ama orada adamı kesecek mi?
私の 影捉えられない。
Ha, kesti Nata, helal. Gatot burada. Canı fullmüş lan bu çocuğun. Şuna dalalım. Keseriz bunu, keseriz. Şöyle şöyle çok iyi. Buradan daha fazla bir şey çıkmaz bu arada. Çıkalım hemen. Güzel maç geçiyor. Güzel maç gidiyor. Selena'yı lakin on kere kesmem lazım. Tek şu anda amacım bu benim.
女の子 は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？
Az kaldı az. Umarım başarırız. Maç uzarsa. Şuradan şöyle yap, şöyle yap, çık. Vallahi iyi hasar bıraktım da devamını asla getiremem bu arada.
一 族の栄誉は兄ちゃんと私が守る。
Devamını getiremeyiz. Blue buff'ımız çıkıyor. Hocam bunları bir yenileyelim hemen. Gusion'a yine dalayım mı Blue öncesi? Gusion zorladı bile. Dur, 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 dur. Al şunu, al şunu. Arkasına nasıl geçtik ama? <laughs>
私はここだよ。
Arkasına güzel geçtim, güzel. Bıçaklar yemeyeyim diye. Çünkü savunmam yok. Evet Selena, neredesin Selena? Az görüş veriyor. Birazcık fark etmişsinizdir size. Gördüm mid tarafında yine. Çimlerde oynuyor doğal olarak. Gayet normal. Efe ne yapıyorsun lan Efe? Dur abicim, burayı yine batırmış. Atlayacak mı? Atlamadı. Ne oldu lan? Stun mı attınız ona? Güzel. Selena'yı gördüm. Şöyle. O Carmilla'ymış bu arada. Abi kes kes. Hah, helal be. Harika oyunda atalım. Carmilla'yı Selena zannettim az önce niyeyse. Evet Selena. Kaldı iki ölümün sekiz oldu. sekiz, sekiz, sekiz. Abi normalde kızmam beni birisi böyle kesince ama orada item baktığım için gerçekten böyle kafamdan kaynar sular döküldü aşağıya.
Şuraları itelim. Like'larımız düştü arkadaşlar. Çok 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 ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Birer tık basarsak sevinirim valla. bir iki saniyenizi almaz. Gerçekten. Mesela iki bin kişi izliyorsa abicim iki yüz beğeni anca zor geliyor. bin sekiz yüz kişi beğeni atmıyor. Bayağı ayıp. Bayağı ayıp. Çok ayıbıma gidiyor aslında bu gerçekten. Ama yapacak bir şey yok. Evet Selena. Neredesin lan Selena? Karşının buff'ı çıkıyor da. Gatot Matot orada. Pikleri aslında güzel bir tık. Carmilla ve Gatot olarak. Dur hocam. Yok yine ne oldu? Bana stun mı tuttu havada ya? Oy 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 oy. Orası baya baya satış yeri oldu yalnız ha. Ağır satış yeri oldu yani. Takımı kaybettik maalesef ki. T F'de güçlüler. T F'de güçlüler çünkü biz çok kırılganız. Bize göre pikleri var ya bir hayli güzel. Selena buralara deneyebilir bu arada. Görüyorum küçük haritadan. Sanki beni denemeye geliyor lan. Salma onu Allah aşkına salma. Helalsin be. Sen öldün. Tamam. Burada bir base atalım. Kendimizi yenileyelim hocam. Umutsuzluk. Son düştü. Hmm. Hocam biraz düşme, düşmeyin be. Şu an ne yapıyorsun? Maalesef halat geçişlerinde çok büyük hasar veremiyorum. Şu umutsuzluğu da çıkalım da o zaman keyfimize bakarız. Helal. Tamam. Sen güm güzel. Tam atlayacaktı bu arada. Hemen bir yenilenme. Hemen bir yenilenme. Lord'a valla dalabiliriz de. Dalabiliriz de herkes toplanır mı bilmiyorum. Sun gibi bir faktörümüz var. A D C falan uzak duruyor. Bakın Selena'yı görüyorum. Lord'a dalalım ya, dur. Lord'u satmayalım. Selena deneyecek gibi duruyor. Deniyor da buralar. Oo, Sun'a tutturdu stun. Güzel deneme. Alevi çok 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 sabit attı yani ama. Dur hocam çık buradan, çık çık. Alevi çok isabetli attı ve aşırı zamanla attı. Sıfır hatayla attı bu arada. Pençeyi yani doğru düzgün kullanmasak Lord gittiydi. Evet, Lord üst taraftan gidiyor. Bu Lord'la bitirmemiz ba- bayağı bir zor gözüküyor. Bayağı zor gözüküyor da Nata. Va, o, ho, o. Ne yapıyorsunuz? Beo. Nata neden ittin kardeş be? İttin mi? İttin mi? Tam göremedim. <clears throat> Aha Selena. Gel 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 gel. Abi bak bu çocuğu görünce heyecanlanıyorum. Elim ayağım birbirine giriyor ya. Oo, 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 oo. Vallahi kaçacak diye var ya. İnan çok heyecan yaptım. Tamam. Bir base atacağız da şurada tamam şöyle. Ne olur ne olmaz. on yediye ki güzel kill aldık.
も気軽に飛んでいけ るわ。
Güzel kill aldık. Selena'yı da başarılı bir şekilde kışkırttığımı düşünüyorum. Ne dersiniz? Lan ne yapıyorsun lan sen? Güm. Kaymasına denk geldiği için tam o esnada az hasar yedi o yüzden. Yürürken denk getirebilseydim olurdu.
奇襲を
E neredesiniz? Haydi çıkın piyasaya bakayım. Gusion orada. Gusion. Aa, Selena, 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 Selena. Uy, kestik. Kestik Selena'yı. Dur hocam. Vallahi şurayı içsem iyi olacak diyecektim de maalesef ki A D C geldi. Çok kötü, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Orası çok kötü oldu. Yalnız bak şaka maka yenilebiliriz ha.
私はここだよ。
Hocam T F'leri de boş bırakmıyorum. Hani geliyorum yardım ama birazcık daha böyle dikkatli olması gerekiyor sanki. Kışkırtıp da yenilmek pek kışkırtma olur ama pek kışkırtma olmaz benim açımdan. Dur bakayım. Oha oğlum bu ne lan? Oğlum o ne? Ya çok saçma abicim ya. Kalkanla o can çalma var. Tut bu ne saçmalık be. Acaba doğa bastı da ben mi görmedim ki? Hı?
私はここだよ。
Bazen gözükmeyebiliyor bu arada oyun hatalarından dolayı. Neyse şunu al bakalım. Doğası, doğası da yok. Kalkan basmış, doğa basmamış. Doğa zaten gözükmedi de bir kere iki kere gözükmediği de olmuştu bana bazı maçlarda. Selena'yı arıyorum ama Selena hiçbir şekilde görüş vermiyor arkadaşlar. Aha da orada. Takımıyla beraber dolanıyor. Arkalarında duruyor. Kendini güzel korumaya çalışıyor. Çıkın bakalım. Çıkın, zorlamayın. Oraya dalamam. Dalmak da istemiyorum oraya şu an. Bir kişiyi avlamam gerekiyor. Selena burada o da. <laughs> Vay kardeşim vay.
女の子は家でじっとしていなきゃって誰が決めたの？
Bekle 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 bekle. Satma satma bekle. Bekle ben bir split atayım. Nata bekle oğlum. Zorlama. Kimseyi kesemiyorsun işte, tamam. Kötülemiyorum seni. Ama şu dakikadan sonra zor o iş. Buraya kim gelebilir ki? Gusion avlayalım bari ya. Neredesin oğlum? Orada çime girmiş. Güzel kaçtın.
私の着地 のテクニッ
Güzel güzel yer aldı kendine. Lord var. Hadi Sun. Hadi koçum. Ha geleceğim mi? Attım. Hayır. Kesti beni gerçekten. Bu iyi olmadı bak ama. Bu iyi olmadı hocam. Athena'm var ve ben bu hasarı nasıl yiyorum bu Gus'tan ya? Çok vuruyor çok. Sun Lord'a dalıyor. Maalesef ölü veriyoruz. Tamam bu alır ya. Gatot atlamazsa. İyi. Hayır. Son anda zıplama. Ha? Riskli hareketti. Gerçekten riskli hareketti bu arada. Çık tamam. Lord'la beraber oynayalım. Oy Blue Buff'a. Blue Buff'ı alıyor. Doğal olarak adamı oynadık.
Turret is under attack.
Hayır, hayır yapma. Tamam kaç. Satmaya aşırı meyilliler ya. Vallahi bak. Nata'yla Sun. Orayı itmeyelim hocam. Şimdi bu Lord'u düzgün kullanmamız gerekiyor bizim. Bu Lord'u bayağı düzgün kullanmam gerekiyor. Selena'yı görüyorum. Blue buff alıyor. Almış da yok, dalamayız. Sıkıntı. Bloom olsaydı çok iyi olacaktı bu Lord öncesinde ama maalesef ki olmayacak. Birilerini avlamam gerek de. Dikkatli oynuyorlar. Tutacaklar gibi ya. Hadi getirdim. Hayır, güzel kaçtı. Güzel. Gus'u kullanabiliyorsun. Ha? Hadi bakayım. Ama o da öldü lan. Bıçağı geri geldi muhtemelen. Ah be. Oğlum bir kere var ya bir Gus kestim. Tamam, o da bana base base yapmıştı ama çünkü. Ben de ona base base yaparken bıçaklar bir geldi. Vallahi ölmedim. Kesin öldüm diyeceğim zannettiniz ama sıfır canla kaç oldu yani. Sıfır canla kurtuldum. Güzel. Hadi bitirelim ya vallahi. Yoksa bu maç riske girecek belli.
気にしないで。私は通りかかった鳥よ。
Bizimkiler zorluyor da gerek yok. Ama dört ölü var lan. Hocam Selena doğacak. Selena. Selena'yı takmadan kuleye de kilitlenebilirim. Şurayı biteyim. Hadi vuralım. Vuralım, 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 vuralım. <laughs> Bay bay. Güzel maçtı ya valla. Evet arkadaşlar, videoya beğeni atıp maçı yorumlamayı unutmayın. Hoşunuza gidiyorsa böyle maçlar daha fazla buna benzer içerikleri yakalamaya çalışırız. Sizce kışkırttık mı? Bence başarılı bir kışkırtmaydı. <laughs> Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.